Bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayalı platform ve yazılım şirketlerinden Secube'un bir ürünü olan CubeBox tanıtımının on sekizinci bölümü yer alıyor. CubeBox bünyesinde bütün dosya tipleri kullanılıyor. Bu dosyaların bir kısmı metadata dosyasının içinde e, kullanılabiliyor. Metadata kullanılması mümkün olmayan dosya tiplerinde ise bitişik dosya e, kullanılması söz konusudur. E, bitişik dosya iki bölümden oluşuyor. İlk bölüm dosyanın ana gövdesi. E, ikinci bölüm ise metadata dosyasıdır. İşlem sırasında sistemde sadece ana gövde e, görüntüleniyor. E, bir dosyanın kopyalanması ya da e, taşınması sırasında her iki dosya bir bütün olarak hareket eder. Bu sayede tüm CubeBox genelinde yapısal olmayan model kullanılıyor. Aynı konu ile ilgili farklı dosyaların farklı sunuculara ya da klasörlere ulaşması metadata ile mümkün oluyor. CubeBox aynı kategoride değerlendirilen yazılımlar içinde metadata kullanımının en basit olduğu sistemdir. Hiçbir tanımlamaya ihtiyaç duymadan dosyaları sisteme aktarabilme imkanı bulunmaktadır. Metadata veri türlerinin tanımlanmasında görülen ekranda sol üst köşede yer alan belge üst verisi belge tipleri düğmesi kullanıldığında tanımlama penceresi açılıyor. Tanımlama penceresinin büyütülmüş hali e, şu an ekranda görüyorsunuz. E, bu pencere veri türlerinin tanımlandığı bölümdür. E, bir klasör altında birden fazla türde dosya bulunabiliyor. Örneğin bir proje klasöründe e, faturalar, teklifler, çizimler, proje, proje geliştirme adımlarına ait belgeler yer alabiliyor. E, bunları ayırt edilmesi metadata, e, metadata ile gerçekleştiriliyor. P D F dosyalarında metadata kullanımı ise bir P D F dosyası tıklandığında ilgili dosya açılıyor. Sağ tarafında metadata bölümü görüntüleniyor. Eğer kullanıcı tarafından metadata üzerinde değişikliğe izin verilirse metadata üzerinde değişiklik yapılabiliyor, bir takım notlar eklenebiliyor. Burada görülen bir elektrik e, dağıtım şirketine ait müşteri sözleşmesindeki metadata e, verileri bulunmaktadır.
E, bu veriler e, ABBYY FlexiCapture ile elde edilmiş. Elde, e, el ile giriş yapılmamıştır. Ancak istendiği takdirde buradaki bilgilerin e, düzenlemeleri ya da farklı bilgi girişleri de gerçekleştirilebiliyor ABBYY FlexiCapture ile. E, dosyayı e, açılmadan metadata görüntülenebiliyor. E, dosya listesi görüntülenirken ekran üzerinde yer alan belge üstü verileri ya da diğer adıyla metadata düğmesi kullanıldığında o dosyanın e, ki bu çoğunlukla P D F oluyor, e, metadatası pencerede görüntülenir. Metadata penceresinde metadata alanları belgenin ait olduğu tür veya kategori ile metadata işlemleri ile ilgili kolaylıklar bulunuyor. Ee, diğer dosya türlerinde de metadata kullanılabilir. Örnek olarak burada bir Word dosyası verilmektedir. Word dosyası tıklandığında Open Office Word belge düzenleyicisi çalışacaktır. Belge üst verileri metadata düğmesine e, basıldığında ekranda, bu karşımızdaki ekranda görüldüğü gibi bir metadata penceresi açılacaktır. Söz konusu Word dokümanı Open Office Word ile görüntülenmiştir. Dosyayı görüntülemeden e, de metadata incelenebiliyor. E, metadata içinde e, aramada ise e, ana sayfadaki belge üst verilerinde ara düğmesine basıldığında e, ekranda e, görülen ya da ekranda görüntülenen metadata'dan arama penceresi içinde bulunması istenen belgelerle ilgili arama kriterleri giriliyor. Örnek olarak personel adından da arama yapmak istediğimiz, düşündüğümüz takdirde, böyle bir şey yapmak istediğimiz takdirde personel anahtar kelimesinin sağ tarafındaki burada Halit Eyüp şeklinde girilmiştir. Bu pencerede bulunan belge üst verilerinde arama düğmesine basılıyor. Eğer e, personelin adının başı e, baş kısmı girildiği takdirde arama yapılıyorsa sonuna e, yıldız işareti koymamız yeterlidir. E, yani mesela e, veri tabanımıza Halit ile başlayıp farklı soyadlar e, bulunabilir. Bu durumda e, Halit'le başlayan ve farklı soyadlar içeren neleri görebiliriz? E, isimleri görebiliriz ve bu isimlerden seçmiş olduğumuz isimleri tıkladığımız takdirde bu e, bilgiler karşımıza gelecektir. Bu arada E, isimden sonra kullanılan yıldız işareti joker e, olarak kullanılıyor. E, bu tür yani veri taba, veri tabanı sorgulamalarında yıldız e, ya da e, soru işareti sisteme göre değişiyor. Her sistemde farklı jokerler kullanılabiliyor. Kimilerinde slash e, joker olarak kullanılıyor. E, burada da kullanılan e, nedir? E, yıldızdır. Ee, örnek olarak Halit denmiş. Halit'ten sonra yıldız. Aramalar küçük büyük harfleri duyarlı değil. Bu aramayı teklifler kategorisinde belge türünün kısmından seçiyoruz ve bu şekilde bir arama yapıyoruz. Eğer tüm kategorilerde arama e, yapılması isteniyorsa tüm belge tipleri ara kutucuğu işaretleniyor. E, bu pencerede e, ilave arama alanları da e, eklenebilir. Örneğin en son e, en son e, bulunan revize no alanının altına firma adı girilebilir. E, firma adında e, arama yapılabilir. E, bu sistemde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Zaten e, bu tür e, sistemler e, veri tabanlarında sorgulama yaptıklarından dolayı yapılan e, işlem standart bir işlemdir gerçekte. Aranan kelimeler listede kırmızı renkte olarak görülür. E, metadata üzerinde arama içerikten aramaya göre daha hızlıdır. Örneğin içerikte arama bir nokta iki saniye sürüyorsa metadata'da bu arama e, bir saniyedir. Şimdi tabii kafamıza şu takılabilir. Ya sıfır nokta iki saniyelik bir e, bizim için bir sorun teşkil etmez diyebilirsiniz. Ancak bunun e, bu bilgilerin, bu verilerin milyon e, milyonlarla ifade edildiğini düşünürsek ve milyon kaydın sıfır nokta iki ile çarpıldığını düşünürseniz zaman farkını buradan e, anlayacaksınız. Devam ediyorum. E, belge listesindeki belgeye tıklanıldığında da bulunan Word belgesi dahili, yani bilgisayarınızda bulunan Office Word uygulaması ile açılacaktır. Yani bilgisayarınızda ne varsa, yani hangi Office uygulaması varsa bu Office uygulaması harekete geçecek ve belgeyi e, ne yapacaktır? Gösterecektir. Belge üst verileri yani metadatalar aynı zamanda serbest metin olarak içerikten de aranabilir. Ama biraz önce de söylediğimiz gibi e, metadatada aramak ya da içerikte aramak arada sıfır nokta iki saniyelik bir fark var. E, buradaki fark şöyle, e, metadatanın içerisinde bir nevi indeks, yani bir nevi oradaki e, elimizdeki dokümanların şeyinden, yani özeti olarak görebiliriz. E, bu yüzden de sadece içerik değil, sadece e, o belgenin, o dosyanın ön gösterimini görmüş oluruz. E, içeriye girmemiz gerekiyor. E, belge üst verileri yani metadatalar aynı zamanda serbest metin olarak içerikten de aranabilir. Metadata da aynı zamanda e, arama yapılabileceğini söyledik. İçerik, içerikten arama yapıldığında e, hem belge içeriği, yani örnek olarak Word belgesinin içindeki kelimelerden ve metadata katmanındaki kelimelerden arama gerçekleştirilir. E, metadata oluşturulmasında bir takım e, unsurlar söz konusudur. E, bunları maddelersek şu şekilde e, oluyor. E, metadata çok çeşitli biçimlerde oluşturulabilir. E, bu yöntemler belgenin oluşturulması aşamasında el ile ilgili verilerin girilmesi şeklinde olabilir. Metin tipindeki veriler olması durumunda ve e, veri alanlarının yerlerinin sabit veya yaklaşık olması durumunda toplu olarak bu veriler de alınabilir. Ee, olmadığı ve bu belgeler olmadığı takdirde sadece görüntünün olduğu durumlarda e, taranan belgeler, ki bunlar O C R ile taranıyor veya veri yakalama sistemleriyle de bu işlem gerçekleştirilebilir. E, tarama aşamasında O C R işlemi e, burada e, devreye giriyor. Devam ediyoruz. CubeBox, A B I ve, A B I ve Canon, Iris, O C R ve e, veri yakalama çözümleriyle entegre bu sistem. E, herhangi bir şekilde sıkıntı çekmiyor. Çünkü gerek A B I, gerek Canon, gerek Iris, O C R e, sektörde oldukça sıklıkla kullanılan bir e, tarama e, unsurlarıdır, yazılımlarıdır. Bu sayede tarama aşamasında veya CubeBox'a aktarılmış olan tarama görüntüleri içerikte aranabilir hale getirildiği gibi metadata oluşturulması da sağlanır. Ancak giriş bölümünde de e, bahsedildiği gibi fatura, sözleşme gibi belgelerde içeriğin elde edilmesi gerekmiyor. Sadece metadata yeterli oluyor. İhtiyaçlara göre CubeBox sistemi içerisinde e, bir takım ayarlamalar yapılabilir. Mesela e, A B I gibi e, sistemler kullanılaraktan e, zaten entegre olan bu sisteme farklı ayarlarla e, sistem daha da geliştirilebilir. Aşağıdaki e, resim, yani daha doğrusu bu ekranda görmüş olduğunuz resimde A B I Flexi Capture ile bir fatura üzerindeki metadata alanlarının yakalanması örneği gösterilmektedir.
Ee, ABBYY FlexiCapture en gelişmiş ve olgunlukta olan bir veri yakalama O C R I C R sistemidir. Taranan görüntü halindeki e, belgeler P D F, JPEG, T I F belgelerde ve hatta dijital olarak doğmuş olan Word, Excel gibi belgeler üzerinde de veri yakalama e, işlemlerini sağlıyor. Aynı zamanda girişine verilen bu tür belgeleri içerikte aranabilir P D F belge tiplerine dönüştürülebiliyor. Ee, ABBYY FlexiCapture metadata verilerinin kolayca elde edilmesi ile maliyetlerin düşürülmesi, düşürülmesi hedefleniyor. Ee, personelin el ile veri girişini ortadan kaldırılması e, buna bir örnek olarak verilebilir. Süreli ve ceza ödenmesi gereken belgelerin hızlı bir şekilde işlenmesini sağlıyor. Ee, bu, bunlara örnek ne verebiliriz? İşte trafik cezaları, vergi ödemeleri ve e, diğer farklı e, ödeme cinslerini örnek olarak verebiliyoruz. İnsan hataları nedeniyle olabilecek zararları ortadan kaldırıyor. Aslında burada insan hataları nedeniyle olabilecek zararları minimize ediyor. Zira e, her ne kadar üstün bir teknolojiye sahip olsa da e, bu yazılımdan bahsetmiyorum. ABBYY FlexiCapture ya da Iris gibi teknolojiler her ne kadar ileri olsalar da yine de belgeleri tarama sırasında ve buradaki bilgileri veri tabanlarına aktardıkları sırada e, bazen e, sık olmasa dahi e, verilerde e, yanlış aktarma söz konusu olabiliyor. Neden yanlış aktarma oluyor? Çünkü okudukları e, veriler e, şey olabiliyor, e, yanlış okuyabiliyorlar. Bir örnek vereyim. Mesela üç bin iki yüz elli sayısı var bir belgenin üzerinde. Fakat e, ortamdaki e, kirlilik nedeniyle belge bir şekilde tozlanmış ve e, rastlantı bu ya, e, üç bin iki yüz ellinin üçün e, kıvrık kısmına bir nokta, bir kirlilik e, bulaşmış ve üç bin iki yüz elli olmuş e, dokuz bin iki yüz elli. E, tabii ki cihaz O C R bunu okurken üç bin iki yüz elli değil, tabii ki dokuz bin iki yüz elli olarak okuyacaktır. E, bu yüzden de yaptı, yapılan çalışmalar, bu tür çalışmalar bilgi işlerinin, e, belgelerin girileceği ortamlarında temiz, tozsuz olması, nemsiz, kuru olmasına e, özen gösterilmesi gerekiyor. Kağıt ortamındaki verilerin dijitalleştirilerek, yani sayısallaştırılarak elektronik ortamdan iletilmesini sağlıyor. Bu da neyi e, karşımıza getiriyor. Kargo maliyetlerini düşürüyor. ABBYY Flexi Capture her türlü belge üzerindeki verileri e, yakalayabiliyor. Bunlar yapısal, yarı yapısal ve yapısal olmayan e, bölümlerden oluşuyor. Şimdi mesela şu an karşımızda ne var? İşte sabit ve yapısal formlar. Bunlara örnekler verilmiş. İşte ne var? İşte anketler var, sınavlar var, testler var, şikayet formları var ve banka müşteri formları örnek olarak gösterilebilir. Bunlar e, topluca yapılan e, çalışmalar olduğundan dolayı bir anda yüz belki de bin tane e, evraktan bahsedebiliriz. Bu e, evraktaki buradaki e, bin tane belgeyi e, okuyuculara yerleştirildikten sonra yaklaşık e, birkaç dakika içerisinde ya da beş on dakika içerisinde bu belgelerindeki değerler sisteme, veri tabanına aktarılabilir. Bir başkası, bir başka özellik ise neydi? Yarı yapısal belgeler. Burada işte faturalar, satın alma siparişleri, konşimentolar, ekstreler, ceza tutanakları buna örnek olarak veriliyor. Bir örnek de ki bu son örnek oluyor. Yapısal olmayan belgeler, sözleşmeler, mektuplar, gelen giden yazılar, makaleler ve notlar, bunların hepsi E, şeye, veri tabanlarına e, aktarılabiliyor, e, analiz edilebiliyor. Bunlar üzerine çalışma yapılabiliyor. Evet, bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayanan platform ve yazılım hizmetlerinden Secube'a ait CubeBox'ın on sekizinci bölümünü tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.